Tamam abi. Tamam. Tek otelmiş abi. Şey olur. On kişilerden diyor.
Valla dışarıdan gelen fabrikanın paletleme tesisinin bakımcı ustaları orada tespit etmişler. Ondan sonra da orayı karantinaya aldılar. Orada karantinaya aldılar. Ondan sonra dışarı götürdü dediler. Söylemediler. Tekrardan şimdi Kaymakam Bey e, Divri'de şeyi mecbur etti. Maskeyi mecbur etti şu anda.
Siz kendinizi tedirgin hissediyor musunuz?
Yok, tedirgin hissetmiyoruz. Çünkü o orada karantinaya aldıkları için dışarıya fazla yayılmadı.
Peki kaç?
E, testleri pozitif e, çıkmış, garantiye almışlar. E, şu an yani iyi bir durum yoktur, öyle söz konusu olacak. E, Divri'de herhangi bir o kadar bir sorun yoktur yani.
Siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
E, kendimi iyi hissediyorum. Ben de İpekgil'den Nuri Sırçacı, Kerpet'in oğlu Kerpet'in.
Eyvallah.
Tabii Divriği <clears throat> koronavirüs yani kovid on dokuz hastalığını uzun süredir hissetmemiş bir ilçeydi. Ee, sadece İstanbul'dan gelen bir hemşerimizin testlerinin pozitif çıkması, sonra Sivas merkezde tedavi olduktan gelmesiyle birlikte aslında ilçemizde hiç vaka olmamıştı. Tabii ilçemiz aynı zamanda bir sanayi ilçesi. Türkiye'nin kullandığı demirin hala dörtte birini Divriği'deki çalışkan madencilerimiz ve çok kıymetli maden şirketlerimiz çıkarıyorlar. Şimdi bu maden şirketleriyle görüşmelerimizde sağ olsun onlar dışarıdan tabii ara ara bakım için işçi geliyor, dışarıdan personel geliyor. E, toplu gelimleri mutlaka dedik otellerde karantina altına alın, daha sonra sahaya ve piyasaya çıkartın diye. Bu konuda Hestaş firmamız da sağ olsun çok titiz davrandı. Oyak firmamız zaten çok titiz davranıyor. Çiftay firmamız titiz davranıyor. Ama onların bu titizliğine en büyük katkıyı tabii Sayın Kaymakamımız, jandarmamız, sağlık çalışanlarımız hep birlikte ilçemiz olarak çok ciddi bir şekilde vatandaşın sağlığı bozulmasın diye önlemler aldık. Ben onlara da bir teşekkür edeyim çünkü çok emek ettiler. Tabii bu gelen arkadaşları biz on dört gün boyunca dışarıdan gelenleri bir otelde topluca karantinada tutuyoruz. Eğer hastalık çıkmazsa sahaya gidip çalışıyorlardı. Yine böyle bir toplu gelimde aşağı yukarı yetmiş dört yetmiş beş kişilik bir grup Bir tanesi otel çalışanı, diğerleri işçi arkadaşlar. İçinden üç tanesi pozitif çıktı. Tabii onları tekrardan şimdi bir hafta oldu. Aşağı yukarı bir hafta daha karantinada tutacağız. Ara ara testler yapılıyor. Piyasaya çıkartmıyoruz. Çünkü önce sağlığı, önce bu hastalığın piyasaya yayılmasını engellememiz gerekiyor. Bu konuda herkes çok duyarlı. Diğeride sıkıntı yok ama tabii yaz ve seyahat serbestisiyle birlikte bizim hemşerilerimizin birçoğu Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de. Biz de biliyoruz ki büyük şehirlerde bu hastalık daha hızlı yayıldı. Özellikle İstanbul'da yüzde altmışa yakın hastanın İstanbul'da olması şunu gösteriyor. Herkesin dikkatli olması, herkesin sağlığını, sağlığına dikkat etmesi ve eğer şüpheli ise geldiğinde mutlaka evinde on dört günü istirahat edip şüpheli ise tedavi olması ve tedavi olduktan sonra piyasaya çıkması, hemen gelip çarşı pazara çıkmaması bizim hemşerilerimizden birinci ricamızdır. Çünkü sadece biz sevdiklerimizi kaybetmeyeceğiz. Başkalarının sevdiğine de bulaştırırsak onlar da o acıyı yaşayacaklar. Hepimizin sağlığı için mesafeyi korumalıyız. Maskemizi takmalıyız. Hijyene dikkat etmeliyiz. Çünkü yaşam güzel. Hızlıca göçüp gitmenin bir anlamı yok diyorum. Tüm hemşerilerimize, tüm insanlığa Covid'den bir an önce kurtulalım, normale dönelim diyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Yolsuzluk onun elinde olacak. Ee, şu anki başkan biraz da şey yapıyor. Evet, doğru abi. Yapar.